12. Ace of MICE ödül töreni Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapıldı. 25 farklı kategoride projelerin değerlendirildiği organizasyonda MICE alanında en başarılı marka, proje ve isimlere ödülleri verildi. Çevre ve sıfır atık konusunda sürdürülebilir çalışmalarla takdir toplayan Selçuklu Belediyesi de bu anlamlı ödül gecesinde kompost üretim tesisi ile en iyi sürdürülebilirlik ödülünü aldı. Selçuklu Belediyesi kompost üretim tesisiyle atıkların çöpe gitmesini önleyerek gübreye dönüştürülmesini sağlıyor. Böylece hem doğa korunurken hem de atıklara ekonomik değer kazandırılıyor. Bu kapsamda 2023 yılında 1314 ton çim, 1653 ton ağaç yongasının yanı sıra semt pazarlarıyla meyve sebze halinden toplanan 2033 ton biyo bozunur atıktan 3000 ton kompost üretimi gerçekleştirildi. Sürdürülebilir bir çevre adına her türlü projenin içerisinde olmaya gayret ettiklerini belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Türkiye'nin sıfır atık belgesine sahip ilk belediyesi olarak çevre ve sıfır atık konusundaki çalışmalara ayrı bir önem veriyor. Bu noktada yeni projeler geliştirmeye devam ediyoruz. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü ile Park Bahçeler Müdürlüğümüz işbirliği halinde gerçekleştirdiği bu değerli çalışmayla Türkiye'nin en saygın ödüllerinden 12. Ace of MICE kapsamında yılın en iyi sürdürülebilirlik projesi ödülünü kazandık. Böyle bir ödüle layık görülmek gurur kaynağı. Hedefimiz önümüzdeki süreçte bütün konutlarımızdan üretilen organik atıkları doğru bir şekilde kompost ünitelerine ulaştırmak ve bunları gübreye dönüştürerek doğaya kazandırmak ifadelerini kullandı.